Tunceli merkezinde bulunan en eski yapılardan biri. 90 yaşına varan bir yapı. Bu tescilli yapının müzeye dönüştürülmesi çalışmalarına 2015 yılında başladık. 2020 yılında bu çalışmalarımız tamamlanarak müzemiz hizmete girdi. Müzemizin hizmete girişiyle birlikte şu anda müzemizde 1800 civarında arkeolojik ve etnografik eser barındırıyoruz. Bunların yaklaşık 800'ü sergilenmekte. Gün geçtikçe müzecilik faaliyetlerimizin yanı sıra alandaki çalışmalarımızla tarihi eser varlıklarımızı, taşınabilir tarihi eser varlıklarımızı müzemize getirerek, diğerlerini de yerinde tescilleyerek koruma altına almaktayız. 2020 yılında faaliyete giren müzemiz az sayıda personeli ama gayretli, inançlı ve çalışkan müze personelimiz sayesinde biz iki kez Avrupa'da müzemizi ve ilimizi temsil etme fırsatını yakaladık. Biz Avrupa'da dereceye girdi. İlk 3 müzeden biri oldu.